Doktor, onun nesi var doktor? Kızım iyi olacak mı?
Rişna nefes alamıyor Aryan. Doktor lütfen bir şey yapın.
Timsah gözyaşlarını hazırla. Çok ağlayacaksın, unutma, rolünü iyi oyna.
Olamaz. Oh Tanrım, bu masum çocuğun nesi var böyle? Tanrım ona yardım et.
Söylesene, kızımın nesi var doktor?
Anlayamıyorum.
Ne demek istiyorsun?
Rişna. Hayır kızım, sana kötü bir şey olmayacak. Sen iyi olacaksın. Rişna, ben yanındayım kızım. Lütfen güçlü ol kızım. Bizi bırakma ne olur, yalvarırım. Yanındayım. Hep yanında olacağım. Hep orada olacağım kızım. Sana kötü bir şey olmayacak kızım. Asla. Tamam mı?
Tanrım lütfen ona bir şey olmasın lütfen. Eğer Rişna'ya bir şey olursa ben de yaşayamam.
Aryan, sen neler diyorsun?
Bunların hepsi benim suçum. Bunun bedelini ödemek zorundayım. Başka seçeneğim kalmadı.
Ya doktor oksijen tüpünün kısıldığını anlarsa ne olacak o zaman?
Doktor bunu öğrenene, oksijen verene kadar Rişna aramızdan ayrılmış olur çoktan.
Gü- güçlü ol kızım. Doktor lütfen bir şey yapın ne olur.
Olamaz. Hastaya oksijen gitmiyor.
on iki numaralı hasta nefes alamıyor.
Doktor, on iki numaralı hastaya oksijen tüpü gerek. Nefes alamadığı için kaybediyoruz.
Hastanedeki oksijen tüpleri nasıl bitebilir? Hemen gidip bakın. Bakalım sorun nerede? Gidin bütün oksijen tüplerini getirin. Bir şeyler yapmazsak hasta ölecek. Hemen bir çözüm bulmalıyız.
Rişna yalvarıyorum, lütfen uyan. Bak ben buradayım. Lütfen Rişna uyan canım. Rişna lütfen uyan. Hadi kalk ve bana bak. Artık yürüyebiliyorum. Hadi Rişna uyan artık lütfen. Uyandığında çok daha iyi olacaksın. Birlikte evcilik oynayacağız. Lütfen Rişna uyan artık. Ben kardeşim Rişna'yı özledim. Seninle kavga etmeyeceğim. Söz veriyorum.
Hanımefendi, hanımefendi, lütfen dışarı çıkın.
Rişna, sakın pes etme. Güçlü ol kızım. Rişna! Rişna bizi bırakma kızım ne olur.
Beklediğimiz o müjdeyi birazdan alacağız Padma. Gözyaşlarını hazırla.
Oksijen tüpünün hortumunda ciddi bir sorun vardı. Nasıl oldu bilmiyorum ama sorun birdenbire ortadan kayboldu hanımefendi. Bütün hastalarımız ve Rişna şimdi daha iyi. Bu gerçek bir mucize.
Aryan, kızımız kurtuldu.
Rişna. Rişna. Rişna uyan canım. Baban burada. Uyan artık lütfen. Rişna uyan lütfen. Hadi bak baban burada. Rişna yeter artık. Lütfen gözlerini aç kızım lütfen. Rişna uyan hadi.
Rişna kendi başına nefes alabiliyor. Artık durumu çok daha iyi.
Kızım iyi olacaksın. Merak etme.
Rişna? Şükürler olsun kardeşim iyi.
Rişna, canım benim.
Bakın, Rishna'nın durumu normale döndü. Göreceksiniz kızınız çok yakında ayağa kalkacak. Geçmiş olsun. Hastanın durumu stabil.
Teşekkürler doktor.
Teşekkür ederiz doktor.
Söylesene, iyi haber nerede? Bir işe yarasan dişimi kıracağım Rameş. Sen hiçbir işe yaramıyorsun.
Denedim ama değil mi?
Sanırım boşa denemişsin.
Beğenmiyorsan sen yap.
Senden iyi yapacağım kesin.
Ah, ne yaparsak yapalım bu Rişna kurtuluyor işte. Kedi gibi dokuz canı var sanki.
Sana dedim Mahua. Kızımız iyi olacak dedim.
Rişna, doktor kızımın nesi var böyle?
Doktor lütfen söyle. Kızımın nesi var ha? Hani iyiydi? Biraz önce normale döndüğünü söylemiştin. Peki şimdi ne oldu doktor?
Kan değerleri düşüyor. Hemen kana ihtiyacı var.
O zaman benim kanımı al. Hemen tedaviye başla. Ne yaparsan yap. Lütfen onu iyileştir. Lütfen doktor.
Kanı ona doğrudan veremeyiz. Kanınız işlem görmek zorunda. Tanrı'ya dua edin bu süre zarfında kızınız hayatta kalsın. Yoksa başka türlü onu kurtaramayız.
Rişna sakın pes etme kızım. Lütfen güçlü ol canım. Merak etme. Çok yakında iyi olacaksın kızım. Sen cesur ol. Ben yanındayım.
Doktor, lütfen ne gerekiyorsa yapmaya başlayın. Kızımı kurtarın. Ne yapılacaksa yapın lütfen. Bakın ben de üzerime düşen neyse yapacağım.
Ah Tanrım. Dediğin gibi ne yaparsak yapalım bu kız bir türlü ölmüyor. Nasıl oluyor da bir şekilde elimizden kurtulmayı başarıyor?
Rişna iyi olacak. Çünkü babası onu çok seviyor.
Aldığımız bu kanı bazı işlemlerden geçirip kızınız Rişna'ya vereceğiz efendim.
Şimdi beni çok iyi izle Rameş. Bu işe bir son vereceğim.
Berbat etme her şeyi.
Sana çok kızgınım Rişna ama yine de seninle konuşmayı çok özledim. Artık her şey yoluna girecek. Lütfen uyan artık. Ayrıca beraber tatile de gideceğiz. Uyan Rişna, beni duyuyorsun değil mi?
Gauri, o iyi olacak canım.
Arya'nın kanını almış olabilirsin. Ama Rishna'ya veremeyeceksin.
Kapıyı açın lütfen. Kapıyı açın. Açın şu kapıyı.
Doktor söylesenize neyi bekliyoruz?
Kanı alan hemşire nerede? Kız kötüleşmeye başladı. Fazla vaktimiz yok. Gidin ve onu bulun hemen. Artık bekleyemeyiz. Hadi gidin ve onu bulun. Çabuk olun.
Ben bekleyemeyeceğim. Hemşireye bakmaya gidiyorum. Gidip onu bulacağım. Nerede bu hemşire?
Biraz önceki hemşireyi odaya kilitledim.
Aferin sana Padma, harikasın.
Onu hiçbir yerde bulamadım doktor.
Aryan, onu biraz önce kan alırken görmüştük ya. İyi ama nereye kayboldu bu hemşire?
Üzgünüm doktor, geciktim, biri beni depoya kilitledi. Neyse ki birisi beni kurtardı.
Aryan, biraz önce kan verdin. Biraz dinlen hadi.
Hayır Mahua, Rişna gözlerini açıncaya kadar dinlenmeyeceğim.
Baba. Baba.
Rişna.
Rişna, güzel kızım.
Rişna. İyi misin canım? Dikkat et. Yavaş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.